Merhaba, ben Altuğ Berker.
Ve ben Gülen Baturalp. Gizli Tehlike isimli yeni bir programımızla siz değerli izleyenlerimizin karşısındayız.
Bu programı hazırlama amacımız, milyonlarca insanın ölmesine neden olan, zulmün, çatışmanın ve acımasızlığın hakimiyetini hedefleyen komünist ideolojinin varlığını sürdürdüğünü göstermek, komünizmin dayanak bulduğu ideolojileri anlatmak, PKK terör örgütünün komünist bir yapılanma olduğunu ortaya koymak, PKK'nın nihai hedefi olan Komünist Kürdistan ve Komünist dünya tehlikesine dikkat çekmek ve komünist ideolojiyi besleyen hayat damarını kesmek için nasıl bir ilmi ve fikri çalışma yapılması gerektiğini aktarmak.
Bugün komünist rejimlerin dünyanın birçok ülkesinde iktidarda olmaması veya siyasi etkinliğin azalması pek çok kişinin komünist ideoloji yok oldu şeklinde yanlış bir yargıya varmasına neden olmuştur. Oysa komünizmin fikri temeli olan materyalist dünya görüşü dünyanın pek çok ülkesinde etkinliğini korumakta, terör ve şiddetin yaygınlaşmasına neden olmaktadır. Bugün birçok ülke sürekli olarak bir terör tehdidi altında. Dünya çapında yıllardır süregelen bu bela hiç beklenmedik anlarda masum insanları, çocukları, köylüleri, askerleri hedef alıyor. Sinsi pusular, hain tuzaklar, kadın çocuk demeden pek çok kişinin ölümüne veya sakat kalmasına neden oluyor. Bu büyük belaya karşı alınmaya çalışılan önlemler ise şimdiye kadar hiçbir zaman gerçek, kalıcı bir çözüm olamadı.
Ülkemizde de özellikle doğu bölgelerimiz uzun yıllardır komünist bir yapılanma olan PKK terör örgütünün kanlı saldırı ve eylemlerine, tehditlerine maruz kalmış ve halen de Kürt kardeşlerimiz terör tehdidi altında yaşamlarını sürdürmeye çalışıyor. Elbette ki bir süredir ülkemizde yaşanan çözüm sürecinin varlığını görmek, aylardır teröre şehit vermiyor olmamız çok güzel ve umut verici. Fakat burada göz ardı edilen nokta, Türkiye'nin 30 yıldır boğuştuğu asıl tehdit olan komünizm ve komünist PKK'nın gerçek hedefidir.
PKK, komünist, Leninist, Stalinist bir terör örgütüdür ve yıllarca komünist ülke ve ülkelerdeki komünist odaklar tarafından desteklenmiştir. Türkiye'nin güneydoğusunda oynanmaya çalışılan kirli oyunun amacı da önce Güneydoğu'yu, ardından Türkiye'yi ve en son olarak da tüm dünyayı komünist yapabilmektir.
Bu süreçte özerklik, PKK ile masaya oturalım veya Güneydoğu'da PKK'ya toprak verelim şeklinde çıkan aykırı sesler bilerek veya bilmeyerek komünist bir dünya devleti kurulması amacına hizmet ediyor. İnsanların çok büyük bir bölümü ise bu ciddi tehlikenin farkında bile değil. Kendilerince toprak verilirse PKK ile masaya oturulur ya da terörist başı Abdullah Öcalan ikna edilirse ya da PKK'ya taviz verilirse Türk topraklarında terörist hareketin son bulacağını düşünüyorlar.
Yıllardır gizliden gizliye propagandalarını yürüten komünistlerin en iyi çözüm toprak vermektir telkinleri sistematik olarak yaygınlaştırılmaya, bu sinsi fikir insanlara makul gösterilmeye çalışılıyor. Halkımıza tek çözüm bu kaldı hipnozu uygulamaya çalışarak hem Kürt kardeşlerimizi hem de tüm Türkiye'yi kendilerince felakete sürüklemeyi planlıyorlar.
Oysa tek amaçları 20. yüzyılda dünyaya acı, kargaşa ve zulüm getiren komünizm felaketini ve vahşetini daha da vahşi bir şekilde yaşatmaya çalışmak. Bu program serimizde komünist bir terör örgütü olan PKK'nın asıl niyetini, Kürt kardeşlerimize yönelik oynanan oyunu ve ülkemizin bölünmesinden yana olanların çarpık fikirlerini ortaya koyup bu çirkin oyunu Allah'ın izniyle bozacağız.
Bölücü terör örgütü, Kürt milliyetçiliği üzerine kurulmuş terörist bir gruptan ibaret değildir. PKK, Darwinist, Komünist, Stalinist ve Leninist bir yapılanmadır. Ülkemizin özellikle güneydoğusunda yıllardır yaşanan terör sorununu Türkiye'yi parçalayarak çözebileceklerini zannedenler ve toprak verelim, özerklik olsun, Abdullah Öcalan'ı serbest bırakalım, kurtulalım diyerek komünistlere ve teröre yol açmaya çalışanlar aslında ne kadar büyük bir belayla karşı karşıya olduklarının farkında değiller. Vatan toprağını verip kurtulacağını zannedenler, Komünist PKK ve komünizm yandaşları şunu çok iyi bilmelidirler ki, bu vatandan verilecek bir avuç toprak, Türk milletinin bütün haysiyetini, şerefini, onurunu, asaletini, gücünü, varlığını ve namusunu yok etmek demektir. Bu vatan uğruna şehit olan, sakat kalan binlerce gencimizi ve şehit ailelerini yok saymaktır. Bu asla kabul edilmez ve asla gerçekleşmeyecektir. Vatanını, toprağını seven, yüzyıllardır kardeş olarak yaşayan bu millet, ülkemizin ne doğusunda ne batısında, hiçbir köşesinde komünist bir ayaklanmaya asla müsaade etmeyecektir. Ve PKK'ya bir avuç toprak dahi kesinlikle verilmeyecektir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açıkça belirttiği gibi, komünizm Türk dünyasının en büyük düşmanıdır. Bu nedenle her görüldüğü yerde ezilmelidir ilkesi doğrultusunda ilimle ve fikirle komünizmin ülkemize girmesine asla izin vermeyiz.
Toprak verilmesi, özerklik ya da Öcalan'a af çıkarılması Türkiye'yi huzura erdirmez. Tam aksine çok büyük bir felaketin içine sürükler. Bilinmesi gereken ikinci önemli noktaysa ne Türkiye'de ne de dünyada komünizme asla izin vermeyecek olduğumuzdur.
PKK terör örgütünün silah bırakmasına yönelik olarak devletimiz ve hükümetimizin kararlılıkla devam ettirdiği çözüm süreci şu ana kadar başarılı bir şekilde yürütülüyor. Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarında ısrarlı ve kararlı bir şekilde tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet vurgusunu yapıyor olması ve bu vurguya yönelik itirazların gelmemesi milletimizin güvenini arttıran çok önemli ve yerinde açıklamalar. Şu an itibariyle PKK terör örgütünün geçtiğimiz dönemlere nazaran gözle görülür bir şekilde eylemsizlik içinde olması da bu girişimin başarısına olan inancı arttırıyor elbette.
Ancak Öcalan'ın basına yansıyan bazı sözlerinden aslında PKK'nın ve Öcalan'ın fikirlerinde bir değişme olmadığını da görüyoruz. Kamuoyuna İmralı zabıtları olarak yansıyan Abdullah Öcalan'ın BDP'li milletvekilleriyle arasında geçen diyaloglarda Öcalan terörü kendince meşru göstermektedir. Ülkeyi kan gölüne çevirmekten çekinmeyen düşünce yapısından ve acımasız Stalinist felsefesinden asla vazgeçmediği açıkça görülmektedir. Öcalan'ın bu zabıtlara geçen ifadelerine şöyle bir göz atalım isterseniz.
Öcalan'ın zabıtlara geçen ifadeleri. Hakikat Komisyonu da kurulacak. Akil adamlar denetiminde olacak. Çekilme o zaman olacak. Köylere geri dönüş olacak. Bunları yapmazlarsa geri çekilme olmaz. Çekildiğimiz alanda gerillayı daha da büyüteceğiz. Çekilirsek gerilla biter görüşüne katılmıyorum. Suriye var, İran var. Şu an Suriye'de 50 bin, Kandil'de 10 bin, İran'da 40 bin var. Bunu yapmazlarsa daha da gelişkin bir gündemle karşılaşırlar. Başarılı olursam ne KCK tutuklusu kalır ne başkası. Bu olmazsa 50 bin kişiyle halk savaşı olacak. Ölen ölecek. Ben karışmıyorum. Yalnız herkes bilmeli ki ne eskisi gibi yaşayacağız ne de eskisi gibi savaşacağız. Bizim sınıf ve halk savaşımızın ne kadar amansız olduğunu bilmiyordu. Kürtler mutlaka bir öz savunma gücü oluşturmalı.
Bu ifadelerden Öcalan'ın uygun zemin ve şartlar bölücü terör örgütü PKK lehine geliştiği takdirde teröre, bölgesel Stalinist ayaklanmaya ve bölünme için şiddete geri dönmeyi düşündüğü açıkça anlaşılıyor. Öcalan, PKK güçlerinin zaten yurt dışında olduğunu, gerektiğinde bu güçlerin ülke içine girerek bir iç savaş başlatacağı düşüncesini de çekinmeden dile getiriyor.
Kısaca özetlersek, Öcalan'ın kendi hakkında Ankara DGM Cumhuriyet Başsavcılığı'nın vermiş olduğu Marksist-Leninist temelde bir devlet kurma tespitindeki fikrinden vazgeçmediğini, silahlı bir ayaklanma için silahlı terörist güçlerin temin ve tesisine çalışılması talimatını verdiğini, örgütün Marksist-Leninist propagandasının daha da büyütülerek tabana yayılmasını, örgüt militan sayısının çokça arttırılmasını emrettiğini ve bölge insanının bir iç savaşa hazır olmasına yönelik hazır edilmesini istediğini görüyoruz.
Tüm bunların yanında Abdullah Öcalan'ın federasyon ve özerklik düşüncesinde de pek bir değişiklik olmadığı basında yer alan notlardan anlaşılıyor.
Kürtler kendilerini özgürce ifade edecek ve yönetecektir. Şu anda yasa dayatırsak büyük alerji yaratır. İleride olabilir. Tavrımız şu olacaktır. Ana ilke olursa biz kullanırız. Siz ister yasa çıkarın, ister çıkarmayın. İspanya'nın bütünlüğü içinde milliyetler ve bölgelerin demokratik hakları ve dayanışmaları garanti edilir. Dün yine tartıştık. Tarihsel ve kültürel kimlikler miras zenginliğimizdir. Kendilerini özgürce ifade etmeliler ki bu örgütlenme ve yönetmeyi de içerir ve yaşamaları bir haktır ve garanti edilir. PKK terör örgütü Marksist, Leninist propagandayla güç kazanmıştır. Halen de dağa çıkarılan gençler önce aylarca fikri eğitime tabi tutulmakta, Marksist, Leninist ideolojiyi benimsedikten sonra bu ideolojiye bağlı bağımsız bir Kürdistan kurmak hedefiyle ellerine silah almaktadırlar. Bölgede herhangi bir şekilde özerklik elde etmeleri durumunda Kürt halkı üzerinde ideolojilerinin gereği olan Marksist, Leninist, Stalinist bir baskı sistemi oluşturacakları da açıktır. İlk dönemlerinde maddi, askeri ve siyasi desteği merkezden alarak güçlenmeyi hayal eden terör örgütü, daha sonra da bu özerkliği bağımsız Komünist Kürdistan Devleti'ne taşımayı planlamaktadır. Bu plan sadece Kürt vatandaşlarımız için değil, tüm Orta Doğu için çok kanlı bir sürece dönüşecek son derece tehlikeli bir plandır. Abdullah Öcalan'ın PKK'nın Leninist altyapısı ve izlediği komünist çizgiyi açıkça belirttiği açıklamalarından biri şu şekildedir. Lenin 1900'de neyse ben de 21. yüzyıl sosyalizmini temsil ediyorum. Reel sosyalizmle savaşarak, emperyalizmle savaşarak yeni sosyalizmi inşa ediyorum. PKK zaman içinde Marksizm, Leninizm geleneğine uygun bir gelişme yaşamıştır. Bundan sonra da bu geleneğin değişmeyeceğini ise Öcalan şöyle ifade etmiştir. Bizim ortamımızda sosyalizmin ve komünizmin ölçüleri egemendir. Bu parti, yani PKK içinde de geçerlidir. Bu, komünist toplumun kuruluşuna kadar da geçerli olacaktır.
Öcalan'ın yıllarca önce vermiş olduğu mesaja dikkat edilirse, komünist grupların nihai hedefinin komünist bir toplum kurmak olduğu kolaylıkla anlaşılabilir. Komünistler öncelikle içinde bulundukları toplum üzerinde komünizmi hakim etmeye çalışırlar. Ardından terörü kullanarak yollarına devam etmek isterler. Gerçek amaçları ise oradan dünyaya açılmaktır.
Bugün komünist rejimlerin dünyanın pek çok ülkesinde iktidarda olmaması veya siyasi etkinliğinin azalması pek çok kişinin komünist ideoloji yok oldu şeklinde yanlış bir yargıya varmasına neden olsa da biz biliyoruz ki günümüzde komünizmin sadece adı telaffuz edilmemektedir. Birçok ülkede komünizmin de temeli olan Darwinist, ateist ve materyalist sistemler hakimdir.
Evet, komünizmin fikri temeli olan materyalist dünya görüşü dünyanın pek çok ülkesinde hakim ve de terör ve şiddetin yaygınlaşmasına sebep oluyor. Bu nedenle milyonlarca insanın ölmesine neden olan, zulmün, çatışmanın ve acımasızlığın hakimiyetini hedefleyen komünist ideolojinin hangi unsurlarla hayat bulduğunu doğru anlamak son derece önemli. Çünkü bir ideolojinin yıkılması ancak o ideolojiyi besleyen hayat damarlarının kesilmesiyle mümkün olur. Komünizmin hayat damarı ise Darwinizm'dir.
Darwinizm, komünizm, materyalizm, şiddet ve terör birbirlerinden ayrılmaz bir bütündür. Bu bütünü ayakta tutansa ideolojik propagandadır. Herhangi bir ülkede komünist düşünceye propaganda serbestliği verildiğinde karşısında anti-Darwinist, anti-Marksist, anti-Stalinist propaganda yoksa komünizm hızla gelişir. Dolayısıyla teröre karşı çözüm anti-komünist, anti-Darwinist ilmi çalışmalar yürütmektir. Darwinizm yok edilmeden terörün yok edilmesi, dostluk ve kardeşliğin tesis edilmesi de mümkün değildir.
Yapılması gereken PKK militanlarını terörist hale getiren, onlara ölmeyi ve öldürmeyi kolay gösteren yanlış mantığı ortadan kaldırmaktır. Teröristin silahını elinden bırakarak terörizmden vazgeçeceğini düşünmek büyük bir hatadır. Çünkü yalnızca beynindeki kanlı ideolojiler yok edildiğinde etrafındaki milyonlarca silah ona bir şey ifade etmez. Kısacası burada sorun silah değil, beyinlerdeki yanlış fikirlerde. Bu fikirlere odaklanarak inandıkları felsefenin yanlışlığını, yıllardır insanları nasıl aldattığını, sahteliğini gösterebilmenin tek ama tek yolu ise bilimsel çalışmadır. Geçmişte komün halinde yaşayan ilkel toplumların hiçbir zaman var olmadığını, insanların değersiz bir hayvan olmadıklarını, bu kainatın ve bizlerin tesadüfen meydana gelmediğimizi, yaratıldığımızı bilimsel delillerle göstermek, yani Darwin'in evrim teorisinin geçersizliğini ispat etmektir.
Ancak karşı bilimsel delillerle komünistin beynindeki kanlı ideoloji yok edilebilir. İdeolojileri gittiğinde ölmeyi dahi göze aldıkları mücadeleye inançları da yok olacaktır. Gerçek çözüm isteniyorsa yapılması gereken tek yöntem budur. Aksi takdirde tehlike asla geçmiş sayılmaz. Sadece komünizm kelimesini sarf etmeyerek, tehlikeyi görmezden gelerek komünizm belası önlenemez.
Terörün bitmesi, örgütün Marksist-Leninist ideolojiyi tam anlamıyla terk etmesiyle mümkündür. Çünkü komünizmle tek etkili mücadele metodu, ilmi mücadele ve anti-Darwinist, anti-materyalist, anti-komünist propagandadır. Bu fikri mücadele tüm komünistlerin korkulu rüyasıdır. Yapılacak olan ilmi mücadele Allah'ın izniyle komünizmi dünyadan silip yok edecektir.
Sevgili izleyenlerimiz, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Sonraki bölümümüzde Türkiye'nin güneydoğusunu neden bölmek istediklerinden, suni bir terim olan sözde Kürt sorunundan bahsedecek, komünizmi besleyen Darwinist ideolojiyi detaylı olarak anlatmaya devam edeceğiz inşallah.
Gelecek bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşçakalın.